Merhaba arkadaşlar, ben Vezir Abi. Bugün minyonlarla oynuyoruz.
Banana.
Bakalım nasıl bir oyun olacak.
Banana. Banana.
Vezirin önündeki piyonu sürdüler. Hemen ben de vezirin önündekini sürmek istiyorum. Evet, buradan bir piyon fedası geldi açılışta. Buna vezir gambiti deniyor. Alabilirim, almayabilirim de. Almak istemiyorum şu anda. Şöyle, hatta bu piyonumla korumak istiyorum buradaki piyonu. O alırsa ben de alacağım. Atıyla da istedi ama benim vezirim ve piyonum buradaki piyonumu koruyor. O yüzden taşlarımı geliştirmeye devam edeceğim. Mesela buradaki piyonumu sürebilirim. Atım da geldi. Hızlıca taşlarını çıkıyor minyonlar. Gerçekten çok zeki karakterler. Şöyle ben de bu piyonumu süreceğim şimdi. Filiyle atımı açmazı aldı. Ben de şöyle atımla gelip atımı koruyabilirim. Vezirim de koruyor zaten buradaki piyonu. Şimdi bu filimi de oyuna sokacağım. Evet, buradaki piyonu sürdüler ve filimi istiyorlar. Arkadaşlar burada karar vermem gerekiyor. Buraya mı dönmeliyim yoksa buraya mı dönmeliyim? Bu savunma hamlesi atımı açmazdan kurtarar. Ama bu tarafa dönersem de ileride buradan rok yaptığımda filimle buradaki çaprazda çok kuvvetli bir filim olmuş olur. Ben o yüzden diğer seçeneği kullanacağım. Buradaki hücumda kalmasını isteyeceğim bu filimin. Şimdi rok yapabilirim. Ve ardından vezirimi buraya geleceğim ve buradaki piyonumu sürmeye çalışacağım. Buraları merkezi parçalamaya çalışacağım. Merkezde gördüğünüz gibi bir piyon zinciri oluşturdu beyazlar. Bu piyon zincirini parçalamaya çalışacağım şimdi. Önce vezirim buraya geldi. Evet, biraz önce bahsettiğim arkadaşlar bu çaprazda durmasını istiyordum filimin. Şimdi burayı parçaladığımda benim için fena bir konum oluşmayacak. Güzel duruyor. Bakalım neler olacak. Rakip piyonuyla alırsa ilk önce atımla alacağım. Evet, rakip almamayı tercih etti. Bana bıraktı. Şimdi arkadaşlar burada diğer başka bir konu var. Burada almamız mı gerekiyor yoksa sürmemiz mi lazım? Bence sürmek gayet iyi olabilir burada. Fillerimin önü açıldı. İki filim buraya bakıyor. Rakip buradaki filini de verdi bana. Aslında çok kötü oynadı burada minyonlar. Bence hatalıydı. Buradaki fili vermese iyi olurdu kendisi için. Şimdi atımla mı almalıyım, vezirimle mi? Buna da karar vermem gerekiyor.
Oh. Ah. Huh?
Vezirimle alıp bu atı acaba şöyle mi oyuna soksam yoksa atla alalım. Bu da fena durmuyor. Şimdi arkadaşlar burada değişerek kazan taktiğine bir örnek geldi. Bu atı fille aldığımda piyonla alacak. Ben de vezirle alıp piyon öne geçmiş olacağım. Aynı zamanda buradaki atı da isteyeceğim. Hadi gelin alalım. At aldık, fil verdik, bir de üstüne piyon aldık ve üstün konuma geçtik. Ve buradaki piyon zincirini de parçalamış olduk. Gördüğünüz gibi bir tane dişi eksildi zincirin. Şimdi rakip kalesini bu dikeye geldi ama ne yapacak orada ben de bilmiyorum. Gerçekten. Ben taşlarımı geliştirmeye devam edeceğim. Örneğin bu filimi oyuna sokabilirim. Ama nereden? Buna karar vermem gerekiyor. Örneğin Taşımı şuradan oyuna sokalım. Kalelerimi de şuraya yerleştireceğim. Ve buradaki piyonu da sürebilirim belki birazdan. Buna hazırlık yapabilirim. Ben olsam rakibin yerinde bu atı buraya oturmaya çalışırdım. Burada kuvvetli olurdu bayağı bu at. Örneğin böyle dönüp buraya gelmeye çalışsa gayet iyi olur kendisi için. Buradan bir sürüş geldi minyonlardan. Acaba alsam mı almasam mı? Almak gerekiyor arkadaşlar. Çünkü burada zayıf bir piyonu var ve bu piyona daha çok baskı yapabilirim ileride. Kalesiyle koruyor. Gördüğünüz gibi izole piyon demiştik önceki videolarda. Bunu destekleyen hiçbir piyon yok. Etrafında kendi piyonları, arkadaşları yok. O yüzden bu izole piyonlara saldırmak daha kolay oluyor diğer korunaklı piyonlara göre. Kalemi hemen buradaki açık hatta yerleştirdim. Yavaş yavaş burada baskıyı kurmaya devam edeceğim. Veziriyle korudu gördüğünüz gibi. Şimdi diğer kalemi de şöyle gelmek istiyorum. Buradan belki sürüşler olabilir, bilmiyorum. Belki bu kaleyi isteyebilirim. Şimdi kalesini buraya geldi ama neden geldi? Gerçekten iyi bir hamle değil. 36 saniyem kaldı. Biraz daha hızlanmam gerekiyor. Şimdi artık şöyle gelmek istiyorum. İlk önce filmi. Evet, kalesini geldi. Buradan kaldırdık.
Banana. Banana.
Gelin şu filleri bir değişelim.
Banana.
Acaba değişsek mi? Ama ilk önce buradaki boştaki taşı alalım biz arkadaşlar. En iyisi boştaki taşları toplamak. Şöyle kaleyi girdik içeri. Gördünüz mü? Zayıflığa oynayıp nasıl ele geçirdik orayı. Zayıf kare bırakıp rakibin zayıf piyonuna nasıl saldırdık ve orayı ele geçirdik. Şimdi kalelerimizi açık hatta çiftledik. Çok kuvvetli artık. Bu hat tamamen bizim oldu. Adeta oraya taş bile koyamıyor rakibimiz. Kalesini geldi. Burada bir açmaz var. Gelin o açmazdan faydalanalım. Hatta şuradaki atı alalım biz. Aldığında gördüğünüz gibi fil boşta kalacak. Bunu da aldık ve at öne geçtik arkadaşlar. Şimdi rakibimiz için işler çok daha zor hale geldi. Gelin şöyle nazikçe şu piyonu sürerek piyonların ilerlemesini durduralım. Atımızı merkeze oturalım. Minyonlar çok zor durumda gerçekten de. Kaleyle bir şah çekelim bakalım ne olacak, nereye kaçacak. Evet, buradaki piyonu da alabiliriz ve ne istiyoruz? Ne istiyoruz? Şiş atmak istiyoruz ve terk ettiler oyunu. Gerçekten çok güzel bir oyun oldu. Öğretici bir oyun oldu. Kaleyle şah çektiğimizde kaçacak yerleri yoktu. Çok güzel bir oyun kazandık. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Oynamamı istediğiniz bir çizgi film karakteri varsa mutlaka yorum olarak bırakın. Hoşça kalın. Vezir abiyle satrançta kalın.
Huh?